Şu karşıda gördüğünüz Mescid-i Şecere. Mescid-i Şecere ne anlama geliyor onu anlatayım. İki tane rivayet var Mescid-i Şecere, yani ağaç mescidi demek. İki rivayeti de anlatacağım size. Birisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu ileride solda, bak ileride solda bir mescit var, oraya gireceğiz. Hemen o köprünün olduğu yerde, köprünün ayağının olduğu yerde. Oraya cin mescidi derler. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh diyor ki Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'la birlikte biz bu bölgeye geldik. O işkencenin, sıkıntının en fazla olduğu günlerdeydi. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir daire benim etrafımdan şöyle bir çizdi. Dedi ki Abdullah İbni Mesud, ne duyarsan duyu, ne olursa olsun bu daireden dışarıya çıkma dedi bana. Peki ya Resulallah dedim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bu daire dediği yerler buralar. O mescidin olduğu yerde gitti, bir baktım büyük, tabii şimdiki gibi değil, gürültüler kopmaya başladı. Sanki belli bir süre sonra kavgalar, gürültüler, patırtılar, böyle tabak sesleri, bardak sesleri gibi böyle hani ifade, öyle sesler geliyor. Çok korktum. Herhalde Resulullah'ın başına bir şey geldi diye düşünüyordum dedi. O şekilde. Sonra tam gidecekken aklıma geldi, buradan sakın ayrılma sözü aklıma geldi. Ben orada bekledim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi sonra. O çizgileri kaldırdı, dedi ki Abdullah dedi İbni Mesud'a, ey Abdullah dedi, Allah Celle Celaluhu dedi lütfetti, kerem etti. Bu zor zamanımızda, sıkıntılı zamanlarımızda cinlerden bir kavim, bir kabile buraya geldiler. Biz burada Kur'an okurken bizi dinlediler. Nereden geliyordu ya Resulallah onlar? Türkiye'den geliyorlardı. Nusaybin'den, Nusaybin. Nusaybin'den cinler kalkmışlar. Türkiye sınırlarında değil mi şimdi? Evet, cinlerin padişahları ve kralları Nusaybin'dedir, unutmayın. Heh, onu söyleyeceğim. Evet, cinlerin kralları, padişahları, asıl şeyleri Nusaybin'dedir. Nusaybin'dedir. Oradan kalkıyorlar, Kur'an anlatıyor bizlere bunu. Oradan kalkıyorlar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buraya geliyorlar. Kur'an'ı dinliyorlar. Bir kısmı Müslüman oluyor. Tabi Müslüman olmadan evvel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyorlar ki, yani sen peygambersin, bizlere mucizeni söyle diyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne istersiniz diyor. Şu burada ağaç var o zamanlar. Şu mescidin olduğu yer ağaç. Hurma ağacı mı artık başka bir ağaç mı? Genelde de hurma ağacı derler ama herhangi bir ağaç önemli değil. De, der ki veyahut da bir buralarda semür ağaçları çok olur.
O ağaç gelsin sana iman ettiğini, peygamber olduğunu söylesin diyorlar. O ağaç, Peygamberimiz Aleyhisselam işaret ediyor. Böyle bir işaret ediyor. Ağaç köklerinden böyle kalkıyor. Yavaş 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 oraya kadar geliyor. Peygamber Efendimiz'in önüne geliyor, böyle duruyor. Ben kimim diyor. Ağaç ne diyor? Hadi buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyor. Sen peygambersin diyor. Bak şu gördüğünüz yer. Şimdi ben neyi göstereyim ki? Allah'ım ya Rabbim ya. Yani buraya geldiğimiz zaman hem buranın sevinci maneviyatla hem de üzüntüsü, iki tarafı hangisi bilmiyorum. Şu gördüğünüz bölge var ya, orası eskiden çarşıydı. Orası çarşıydı. O hani tabelaların falan olduğu yerler. Çarşıydı. Orada bir sokak vardı. O sokakta peygamberimize peygamberlik geldiğinde sen peygambersin diyen taş vardı. İşaretliydi. O sokağın adı da Sukal Hacer'di. Çarşının adı da Sukal Hacer'di. Zukakal Hacer derlerdi. Yani taş sokağı derlerdi. Ama şimdi yok. Artık müzeye mi kaldırdılar? Nereye kaldırdılar bilmiyorum. Yani bu gördüğünüz dağların, taşların hepsinin bir dili olsa da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşsa emin olun kulak vermek lazım. Kulak verin, yani kulak vermeye çalışın. Onu inşallah hissedeceksiniz. Yani Kabe gördüğünüz işte eserden ibaret değil. Kabe şöyle bir yukarıya çıkıyor ki, yani şu gördüğünüz oteller, şu gördüğünüz dağlar, vallahi billahi öyle diyor. Umre'de geldik bir arkadaşımız da o engelliydi. Tabii onların biraz daha kalp gözleri aydınlık. Şöyle ne görüyorsun? Ne göreyim diyor. Kabe'nin etrafında ne kadar çok insan tavaf ediyor falan. Ya ne diyorsun dedi ya. Kabe'nin etrafındaki taş, sen insanlara ne bakıyorsun? Otellerin hepsi tavaf ediyor şu anda onu diyor. Oteldekiler ve otelin içerisindekiler. Otel tamamen tavaf ediyor onu. Kabe böyle bir yer. Yani baktığınız zaman arşa kadar Kabe. Arştan bir taş düşse, arştan bir taş düşse Kabe'nin damına düşecek. Öyle bir yerdeyiz. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da orada işte bir selamlayan taş vardı. Sahabe bilirdi o taşı. Belirlemişti. Sonraki dönemlerde de vardı. O sokağın adı da oydu ama kaldırıldı. Burada da Şecere Mescidi var işte. O ağaç geliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam önünde şehadet getiriyor. Ondan sonra işaret ediyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Gidebilirsin yerine diyor. Tekrar yerine varıyor buraya. Sahabe burayı belirliyor ve burayı Şecere bölgesi. Sonra da da mescit yapılıyor. İkinci rivayet biliyorsunuz Rukane adında bir sahabe var. Henüz Müslüman olmadan önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle Buralarda bir yerde karşılaşıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ey Muhammed diyor, seni yakaladım diyor. Tek başına Peygamberimiz, kimse yok. Seni diyor işte burada diyor ben ne yapabilirim, öldürebilirim. Çünkü Mekke'nin en pehlivan adamı. on kişiyle güreşiyor yani. Rukane diyor beni yenemezsin diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aynı zamanda nedir? Pehlivandır ya. Diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ey Rukane diyor beni yenerse, ben seni yenersem diyor iman eder misin diyor. İmanı bilmem ama diyor sana yirmi koyun veririm diyor. Çünkü kendine çok güveniyor. O halde tamam diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle alıyor. Alır ama bir bakıyor ki sırtı yerde. Ya diyor ya Muhammed bu olmadı, sen sihir yapıyorsun şu anda diyor. Hani öyle söylüyor ya Mekkeliler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir daha yapalım diyor. Tamam bir daha yapalım. İkincide de yapıyor. Üçüncüde de en son diyor ki sen peygamber misin diyor. He ben peygamberim diyor. Yine ağaca seslen diyor. Gelsin sana iman etsin diyor. Ben de inanacağım diyor. Ağaç geliyor gene iman ediyor. Gene aynı sözleri söylüyor. Rukane ne diyor biliyor musunuz? Çok büyük bir sihirbazmışsın be diyor. Çok büyük bir sihirbazmışsın. Ağacı bile etkiledin diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi erkek adam sözünde durur. Erkekten kastım yiğitlik anlamındadır. Cinsiyet değildir Araplarda bu. Diyor ki al diyor ya Muhammed diyor beni üç defa yendin diyor altmış tane koyun diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam al koyunlarını diyor başına çal diyor. Ben senden iman etmeni istiyorum diyor. Koyunlardan bana ne diyor. Tabi iman etmiyor. Ne zaman iman ediyor? Tam on beş yirmi sene sonra iman ediyor. İman ettikten sonra da övünmeye başlıyor. Sırtını peygamberin yere getirdiği adamım ben diyor. Allah onların şefaatine nail eylesin. Burayı anladınız mı? He, anladınız. Bilinmeyen garip mescitlerden bir mescit de burasıdır. Bilinmeyen garip mescitlerden bir mescit de burasıdır. Önünde pek kimse durmaz. Bu mescidin adı Ra Raye. Raye bayrak demektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethe geldi ya. Geldiği zaman sancağı buraya dikti. Bayrak mescidi diyor. Tam oraya dikti. Gusül abdestini aldı. Ondan sonra duasını etti. Boynunu büktü. Devesine bindi. Ondan sonra İzâ câe nasrullâhi vel feth suresiyle beraber İnna fetahna leke fethan mubîne suresiyle beraber şu gördüğünüz tam karşımızda fetih kapısı vardır. Fetih kapısı. Şu gördüğünüz minarenin orası. Oradan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fetih kapısından içeriye girdi. Şu mescidin adı neymiş? Mescidi Raye, Bayrak Mescidi. Şimdi oraya gidiyorsunuz. İki rekat namaz kılıyorsunuz. Mescit namazı, hemen çıkıyorsunuz. Tamam. Haydi bakayım.